Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Hayırlı günler. Bugün neredeyiz? Bugün Kuşadası'na bağlı Şirince köyündeyiz. Biliyorsunuz Şirince şaraplarıyla, ev yapımı şaraplarla ünlü. Burada geldik. Otopark var hemen arkamda. 30 TL bir ücret verdik otoparka. Ve gezimiz başlıyor şu an. Herkese iyi seyirler. Yaklaşık Kuşadası'ndan bir 35 dakikalık bir mesafeyle Şirince'ye ulaştık. Biraz yolları virajlı yukarı tırmanırken ama yine de keyifli bir yolculuk. Burada restoranlar falan filan ve buradaki doğal çiçeklerden taç yapıyorlar. Yollar çok güzel arkadaşlar. Özel taşlardan yapılmış. Evet. Biliyorsunuz dün Marmaris'e geldik. Evet, özür dilerim. Dün Marmaris'ten Kuşadası'na geldik. Akşam burada konakladık. Yaklaşık herhalde bir 4-5 gün buralardayız. Kuşadası'ndayız. Sabah Marinara kahvaltımızı yaptık. Gayet iyi, fena değil. Daha iyisini gördük yani kahvaltıların. Evet. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Hep yokuş buraları. Arabaların gelmesi biraz kötü oldu herhalde, bilmiyorum.
Bak, burada kaldırılan tüm şerefine.
Hı? Efendim? Ne? Bak burada arkadaşlar çok önemli bir yazı var. Burada kaldırılan tüm kadehler Atatürk şerefine. Ruhu şad olsun.
Buyurun. Bir saniye.
Çeşit çeşit gözlemelerimiz. Aşağıda şarap müzemiz var. Bugüne ücretsiz gezmek bedava. Hoş geldiniz efendim. Vaktiniz var mı acaba? Şarap beğenebilir miyiz? Abicim sen tam şarapçıya benziyorsun. Şarapçı var, istersen bir deneyebilirsin. Bir bakın, fikir edinmiş olun. Estağfurullah.
Şarapçıya benzettiniz.
İsterseniz bir bakın. Aklınızda kalacağınız zamanınızda kalsın. Her yerden deneyin bizden alın dedik. Her yerden alın. Bizden almadınız.